E, merhabalar, ben Özyeğin Üniversitesi'nden Zeynep Başaran Bundur. E, bugün aslında benim uzmanlık alanım olan bir konudan size bahsedeceğim. Beton. Türkiye'de şu an artık güncel geldiğimiz noktada beton denilince ya da deprem denilince herkesin aklına böyle elle kırdığımız, zayıf ve yetersiz kullanılan malzemeler geliyor. Bu hafızamızda yer edindi. Deprem bölgesi insanların elle aldığı, ovaladığı, zayıf beton, işte C on, C yirmi gibi terminolojiler çok kullanılıyor. Ben bugün bunun, aslında sizlere bunların ne olduğunu ve betonun ne kadar önemli bir malzeme olduğunu size anlatacağım. Hep aslında beton denildiğimizde hep çevreyle ilişkili sorunlar aklımıza geliyor. Karbondioksit salınımları geliyor, üretimin çokluğundan geliyor. Ama bu bir gerçek. Sadece ülkemizde değil, dünyada en çok kullanılan yapı malzemesi beton. Ve şu da şöyle bir gerçek, beton sudan sonra kullanılan, en çok kullanılan malzeme ve insan yapımı en çok kullanılan malzeme. Bu da böyle devam edecek. Çünkü göreceli olarak diğer alternatiflerine göre, çelik gibi diğer alternatiflerine göre daha ucuz ve çok güçlü bir malzeme. Erişimi daha kolay. Bu sebeple beton kullanmaya devam edeceğiz yapısal elemanlarda ve özellikle deprem bölgelerinde beton ve çelik yapıların olması daha fazla gözlemlenir tahtaya göre ya da başka tür malzemelere göre. Bu da biraz kültürel bir olay. Betonun ise sorunu şu, gücü tek yönlü. Yani biz ancak basınç gücünde biz betonun gücünü alabiliyoruz. Öbür türlü kırılgan. Yani belli bir şekilde dikeyde bir yatay kiriş düşünün, ona dikeyde geldiğinde kırılıyor. Ya da herhangi bir yatay yükte çok güçlü değil. Bunu güçlendirmek için ise her zaman o resimlerde gördüğümüz ya da şantiyelerde gördüğümüz uzun demir ya da çelik diye adlandırdığımız donatı, yani çelik barları görüyoruz. Bunları kullanıyoruz. Bunların özel tasarım süreçleri var. Ve biz bu malzemeye aslında betonarme diyoruz. Bir binanın dayanıklı olması için, bir binanın ayakta durabilmesi için malzeme kalitesi dediğimizde bu ikisinin de kaliteli, ikisinin de standarda uygun olması gerekiyor. Şimdi bunlar biraz teknik dille anlatılmış bir şey ama betonun bir görevi de bu çeliği korumak. Asıl yatay yükleri, bizim zorlandığımız, tasarımda ön aldığımız yükleri hep çelik taşıyor. Beton değil. Betonun bir diğer görevi de bu çeliği korumak. Yani şöyle düşünün. Beton et ise çelik kemik. Çeliği paslanmalara karşı, dış etkenlere karşı korumaya çalışıyor. Ve düşük kalitede bir beton çeliği koruyamaz. Doğal olarak bu artık bir kısır döngüye döner. Hem beton zayıf hem de üstüne üstlük çeliği koruyamadığı için yavaş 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 bu çelik çürümeye başlar.
Biz binanın tasarımı düzgün de olsa her yapı için bina, köprü fark etmez bir servis ömrü biçiyoruz. elli yıl, altmış yıl, yüz yıl bunlar hep böyle verilen servis ömrü, tasarımda kullanılan terimler. Ama biz eğer kötü malzeme kullanırsak bu servis ömrü hedeflediğimiz sürede olmaz. Örneğin betonun biz elli yıllık bir ömrünü belirtiyorsak zayıf, düzgün yapılmamış bir beton bu elli yıl tamamlamaz. Belki onuncu yirminci yılında bir anda çürümeye başlar veya işte binada çatlaklar oluşmaya başlar. Bunlar hep olağan şeyler. Demek ki hani bir parçası, işin birden çok incelenen yöntem var. Bir yapının depreme dayanıklılığına malzeme kalitesi en öne geliyor. Ama burada bizim yaşadığımız olay ise iki binden sonraki gelen Türk Deprem Yönetmeliğinde ve Türk Betonarme Şartnamesi'nde hazır beton kullanımı. Hazır beton kullanımı dediğimizde şu, iki binden önce işte betonun birleşenlerini şantiyede alıp karıştırılıp o şekilde binalar üretiliyormuş. Ama şimdi hep e, sokaklarda gördüğümüz o beton kamyonları aslında hazır beton üretiminin süreci. Beton santrallerinde kalite kontrolleri uygun bir şekilde betonlar üretiliyor, şantiyeye gelip uygulanması gerekiyor. Buradaki olay şartnameye uygun, düzgün bir şekilde tasarlanmış bir beton, düşük güç elde etme olasılığımız yok. Ama bu tek aşamada değil, düzgün üretildi. Bir de hani görüyorsunuz o kocaman pompaları, bu beton yerleştirme işlemleri hep bir gürültülü, bağırışlı olur şantiyelerde ya da kentsel dönüşüm projelerinde herkesin mutlaka komşu olduğu bir şantiye vardır. Bunların hepsinin uygulamasının düzgün olması gerekiyor. Mesela hep isyan ederiz. Neden geceye kadar beton dökülüyor? Ama temel beton dökülürken mesela onun bir günde bitmesi gerekiyor ki arada soğuk derz olmasın. Bunların hepsi uygulama koşulları. Ve bu uygulamalar da düzgün yapılmazsa betonu kaliteli bile üretsek yine sorun çıkar. Yani burada gördüğümüz gibi basamaklar kaliteli beton, düzgün bir tasarım, kaliteli çelik, uygun bir çelik ve de uygun uygulamaya giriyor. Hep betondan konuştuk. Çeliğin de özellikleri var. Çeliğin mesela o yanal yükleri aldığında esneyebilmesi gerekiyor. Ya da çeliğin betonla iyi tutunması gerekiyor. Etle kemik gibi dedik değil mi? O yüzden betonun çeliğin etrafında nervür dediğimiz dişlerin olması gerekiyor. Bunlar betonla çeliğin iyi tutunmasını sağlıyor. Ama hani depremde gördüğümüz resimlerden fark ediyoruz ki eski usul dayanıksız, az demirler kullanılıyor. Hatta hepimiz böyle paslı dediğimiz, aa paslı demir kullanılıyor şantiyede dediğimiz demirler aslında bilinçli olarak galvanize dediğimiz bir operasyondan geçiyor ve o ince pas çeliği daha da koruyor ortamda ve de daha iyi tutunmasını sağlıyor. Biz azıcık pası da istemiyor değiliz bu noktada. Ama bunlar kontrollü üretim safhasında yapılmış paslar. E, o yüzden hani paslı demir kullanıyor diye de bir şantiyeye gidilmez.
Bunların hepsi standartlara uygun yapıldığında bir betonarme malzemede düşük performans elde etme olasılığımız yoktur. Ben bunu artık güvenceyle söyleyebiliyorum. Hatta yani bazı projelerimiz için biz düşük kalitede C on, C sekiz dediğimiz betonları üretmeye çalışıyoruz. Ama olmuyor, yapamıyoruz. Bu arada tekrardan e, bir hatırlatma, bu C sekiz, C on dediğimiz terimler ise betonun basmada olan dayanımı. Yani C otuz betonunuz olabilir, çok güçlü, üstüne belki iki yüz fil çıkabilecek güçlü bir betonunuz olabilir ama bu yine de çeliksiz deprem yükünü taşımaz. Kalitesiz, eksik betonarme tasarımı varsa bu deprem yükünü taşımaz. Kendi başına yeterli değil. Yani beton tek başına kaliteli olması, betonun kaliteli olması deprem yüküne karşı, depreme karşı binaları korumaz. Bunların hepsi o sistemsel yapının bir parçası. Peki gelelim, biz bunu nasıl anlayacağız gözle görülür bir ev alırken neler yapacağız? İlk yaptığımız şey, hani ben kendim de ev bakarken yeni evler daha güvenceli. iki bin sonrası tabii yine göreceli olarak eski binalara da, göre daha iyidir ama esas işin koptuğu nokta iki bin yedi. iki bin yedide çok şey değişti şartnameler için. Hatta iki bin on sekiz daha da bir milat oldu. O yüzden iki bin yedi sonrası yapılmış olan binaların genellikle deprem yönetmeliğine göre kaliteli malzemeyle yapıldığının varsayılması gerekiyor. Ama siz bunu nasıl anlayabilirsiniz? Yani en basit olay, belediyeye gittiğinizde bu binanın yapı denetim raporlarını bulabilirsiniz, zemin etütlerini bulabilirsiniz. Hatta belediyelerde örnek beton numunelerinin de bulunması gerekiyor. Bunları kontrol edebilirsiniz. Ama hani gözle görülür de hemen bunlara bakılmadan bazı dürtüler alabilirsiniz. İlk yapacağımız şey binanın bodrumuna inmek. Ben açıkçası hani direkt bodrumdaki nem kokusunu hep takip ediyorum. Kendi evimize de yazın biz denize yakın bir yerde oturuyoruz. Bu sebepten dolayı yazın çok nem kokuyor. O zaman da garajın havalanmasını istiyorum mesela. Binada, bodrumda nem kokusu biraz tercih etmediğimiz bir şey. Bu neden? O nem çünkü betonun çürümesine sebep olabilir. Servis ömrü dediğimiz parametreyi kısaltabilir. Ya da ikinci bir olay, eğer betonda temelde, temele geldiği yer, yani bodrumda böyle beyaz beyaz bizim çiçeklenme dediğimiz akmalar varsa, zeminde çatlaklar varsa, bodruma girdiniz, yukarıya doğru baktınız, kolon kiriş bağlantılarında sorunlar varsa, çatlamalar görüyorsanız, bunlar bir evde sıkıntı olduğunu, binada sıkıntı olduğunu göstermekte. Ben açıkçası hani genellikle bitişik nizamlar düzgün yapıldığında, aynı boylarda tüm binalar dayanıklı bir şekilde yapıldığında, tasarıma uygun olduğunda bitişik nizamların bazı teoriler depreme karşı daha dayanıklı olduğunu söylüyor. Ama düzensiz yapılaşma, farklı tipte karakteristikteki yapılar olduğunda bitişik nizamlara da dikkat etmek gerekiyor. Onlar da çok tercih etmediğimiz binalar oluyor. Bir de hani binanın yukarısına doğru çıktınız, artık bakıyorsunuz. Kolon, yani duvarlarında geniş gözle görülür çatlaklar var mı?
Bunlar sıva çatlağı da olabilir. Yani örneğin pencerelerin altında ince kılcal kılcal çatlaklar olur. Bunlar genellikle uygulamadan dolayı olmuş olabilir. Bazen Ytong'un yerleşmesinden dolayı da olabiliyor. Ama büyük çatlak olmaması gerekiyor. Benim bizim hani yaptığımız bir şey, eğer bizim evde bir çatlak olursa üst komşuya ya da alt komşuya da soruyoruz. Eğer onlarda da çatlak varsa demek ki daha büyük bir sorun var demek. Ama eğer sadece bizim evde çatlak varsa bu kısaca bir sıva çatlağı olabilir. Bundan çok endişelenmemek gerekiyor. Bunlar sizin hemen hızlı bir bina için bakmanız gereken parametreler olabilir. Ama dayanıklı mı bir bina diye garantiye almak için en önemli olay yapı denetim. Yapı denetim raporları hem yapılış aşamasında var. Binanız yeni ise iki bin yediden sonrası o yapı denetim raporu daha günceldir belki. Ama yine de baktığınızda bir on sekiz on altı yılın geçtiğini görüyoruz. Ne kadar güncel yapı denetim raporu varsa özellikle iki bin on sekiz standartlarına, şartnamelerine göre bu risk değerlendirmesi yapılması gerekiyor. Bunun da Deprem Güçlendirme Derneği'nin on adımı var aslında. İşte yapı denetim şirketini çağırıyorsunuz. Yapı denetim şirketleri sizin binanızdan belki tahribatlı, belki tahribatsız numuneler alıyor. Zemin etütlerini inceliyor. Bu zemin etüdüne karşı bir risk değerlendirmesi yapıyor. Standarda göre tasa iki bin on sekiz standardına göre, en güncel standarda göre tasarımını inceliyor ve size bir risk değerlendirmesi sunuyor. Dayanıklı yapının en garanti anlaşılması bu. Ama hani benim işte demin dediğim gibi gözle görülerek, kalitesine bakarak bir binanın da güvenilirliği size bir işaret verebilir. Açıkçası ben bir de hani en ince detay hep şeytanda gizlidir derler. Evdeki ince işin işte hani nasıl kalebodurlar döşenmiş, pencereler nasıl yapılmış, pencere kenarları düzgün yapılmış mı, işte parkeden mermere geçişler düzgün yapılmış mı? Bunlar çok ince işler. Bunlar düzgün yapılmışsa bu demektir ki binayı yapan müteahhit kaliteye önem veriyor. Binayı yapan müteahhit işçiliğe önem veriyor demektir. Bu da aynı özeni binanın ana yapısını, iskeletini oluştururken de yapıyor demektir diye düşünüyorum. Bu sebeple onlara da çok özen gösteriyorum bir binanın kalitesini anlarken. Bunlar kısaca aslında size günlük bir şekilde hani şu an herkes evi hakkında bir işaret, bir destek arıyor. Ama yine de en güvenilir yol, eğer eviniz iki bin öncesi ise direkt belediyeye ve Çevre veya Şehircilik Bakanlığı'na başvurarak ücretsiz kontrol yaptırabilirsiniz. Eğer iki bin sonrası ve on kat üzeri ise tekrardan yine ücretsiz kontrol yaptırılıyor. Ama eğer iki bin sonrası ve on kattan azsa artık üçüncü şekilde önceliklendirilmiş binalar oluyorsunuz. O yüzden sıranın çok gerisine düşüyorsunuz şu an değerlendirmede. Dilerseniz özel bir yapı denetim şirketinden de destek alarak binanızın dayanıklılığı konusunda güncel iki bin on sekiz şartnamesine göre bir referans alabilirsiniz. Son olarak değinmek istediğim bir noktada her bina yıkılmamalı. otuz yaşında bir binanın yıkılması gerekmiyor olabilir. Eğer binanın güçlendirilmeye karşı bir altyapısı varsa, duvarları çoksa, tuğla duvarının çok olması bile bir avantaj. Onu farklı güçlendirme yöntemleriyle perde duvara çevrilip, yani taşıyıcı bir elemana çevirip binanın güçlendirilmesi mümkün. Her bina yıkılmak zorunda değil. Güçlendirme şu an elimizdeki en hızlı, en aktif seçeneklerden biri. Bunların hepsinin değerlendirilmesi ve hızlı aksiyon alınması gerekiyor. Umarım aklınızdaki soruları biraz yanıtlamışımdır. Teşekkür ederim.